Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani yok yok tam tam şaka konuşmadım bilerek elli bine kasıyoruz. Kırk sekiz bin dört yüz kırk dört ku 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 pa pa papayız. Bunu düzeltmeye geldik. Bu nasıl bir kupa ya? Biz elli bine kasacağız. elli bin istiyoruz biz. Hedef elli bin arkadaşlar. Hedef elli bin. Unutmayın, hedef elli bin. Mace'i deneyeceğim. Bence hedefe rahatça ulaşırız. elli bin yaptıktan sonra hiç alınacak. Bu arada arkadaşlar otuz, eğer bu video otuz like gelirse altının hepsini harcayacağım. Görmüşsünüzdür, dört bin altın falan var. Benim de sevmediğim karakterleri harcayacağım. Oynamadım. Artık oynamadığım karakterleri harcayacağım. Başladık. Mace. Mace evet diyor. Kız elli bin kupa alacağız diyor bu arada Mace. Siz inşallah elli bin olursunuz diyor. Bu arada arkadaşlar okul başlayınca hiç, yani çok video çekemeyeceğim ama yine sizinle olacağım TikTok videolarıyla, merak etmeyin. Bak Mace yine evet diyor. Yalan söylemiyorum yani. Evet şöyle. Ölmeyelim, ölmeyelim, burada ölmeyelim. Şöyle bas bas. Arkadaşlar yarın da video gelecek. Belki part ikisi gelecek yani. Bunun part ikisi kesin gelecek. Part bir, part iki, part üç falan gidecek bu. Part ikisi yarın. Part üçü belki yarın akşam. Part ama net yarın. Bir sorun çıkmazsa. Hop hadi hadi. Hadi hadi. Ama biz nasıl yeniliyoruz? Messi yenileceğim diyor. Mesela ilk defa yanlış bir şey söyledim. Bak gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yorumları yazın. Ya da yorumlar açık kalacak diyor. Hayır yeniyorlar çocuklar, siz nasıl bir şeysiniz?
Hayır. Ah, öne geçtik. Öne geçtik. Öne geçtik. Öne geçtik. Benim sayemde yendik var. Benim sayemde. Barley'i öldürmeseydim kaybetmiştik. Adamlar hiçbir şey yapmamış. Her şeyi ben yaptım.
Ready to face the flame.
Devam. Devam ki. Böyle kazanarak gidersek çok iyi olacak. Bugün bir beş yüz kupa yapalım. Bugün çünkü akşam on buçukta falan çıkıyorum. O yüzden bir beş yüz kupa yapalım bence. Meydanın iperi var mı? Yok.
Out.
Gelin. Al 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 al. Alamayacağım ki. Seni orada gezindiriyoruz. O alıyor. Yok. Mace. Şuraya geçeyim ben. Buna yeni kapayım. Hop, ben de kendi.
Fire hazard.
Hop. Hayır ya.
Down in a blaze of glory. Let's stay calm, but think fast. Want a show? I'll give you one.
Hop. Hadi. Uy, ben değil birlik olduk. Bir. Ten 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 ten. Ben direkt öyle vurdum. O çok iyiyiz. Hop hop. Hayır. Hayır hayır, öldüm ya, öldüm ya. Olamaz olamaz.
I've got your back.
O adam o fark attılar. İstek bir tane kill aldık, o da benden. Evet. Ya ne yapıyorsunuz ya, adam oyunu bıraktı. Evet, yenilik büyük yüzde yüz yenilik. Buradan gelin. Ya yenilik.
Gotta run.
Çok kötü yaptım. Hiç yapamam. Hayır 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 hayır. Ben de ben de aferin. Hadi ben bir tane daha.
At least I went down in a
Hayır. on ikiyiz on ikiyiz. Geri döndük.
Let's stay calm, but think fast.
Geri döndük şu anda. Ya, ya Mandy ya yerini biliyor zaten, ne demek. Ama ben de hiç yapmamışım ki.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Sıfır. Knockout. Knockout yapalım. Ben Pam'le oynayacağım. Değişiklik. Arkadaşlar bu son oyun. Ben son oyunumuzu oynayıp gidiyorum. Bugün ben size demiştim geç olduğu için çekemeyeceğim. Tamam, zaten bu maç direkt bitecek.
Gel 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 gel. Tamam adam var zaten bu. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hadi bay bay.